Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi yine güzel bir sabah uyandık. Kuşlar neşeli, keyifli. Yerdeki dün geceden kalan yağmur sularından yıkanıyorlar. Bangolarımı açtım. Gördüğünüz gibi çok keyifli. Onları yediriyorum. Böyle keyif alıyorum onlara böyle yem yerken. Şöyle çekeyim size. Hep yıkandılar, biraz ıslandılar. Gördüğünüz gibi hepsi uçuyor arkadaşlar. Uçmayan yok şu anda bangolarda. Bu arkadaş da yem istiyor. Küçük o şeyden bulduğumuz yavru da gördüğünüz gibi o da büyüyor. <clears throat> Çocukluğu burada geçti. İnşallah gidip bir yere yakalanmaz. Yakalanırsa da yakalayan güle güle beslesin, hiç umurumda değil. Gördüğünüz gibi arada kaçanlar oluyor, gelenler oluyor. Gidenlere güle güle. Böyle bir çekeyim, hem bir keyif olsun. Bu videoyu hemen yayınlayacağım zaten. Hem güzel bir keyif olsun size. Hem de bizi sevmeyenlerin iştahı kabarsın. Yani bunları yakalayıp besleme hevesiyle yananlar var. Onlar da güle güle beslesin. Hangisi gelirse güle güle beslesin. Hiç umurumda değil yani. Gel. Kuşlar bir tuhaf ya. Hava güneşi görüyorlar ya, ufacık ufacık bir güneş çıktı. Hemen <laughs> yıkanma modunu açtılar. Yavruyu yemliğe alıştırdık bu yavruyu. Hep yemlikten yemek istiyor. Telefon kılıfını da ağzına sıçtılar bu arada. Gel buraya. Evet, yavru hep yemlikçi. Bak şurada var ya. Yerde şurada bir gram su var ha. Bak bir gram bir gram. Ona gidip onda yıkanmak istiyor. Acip bir millet bunlar. Yavru girdi. Yine aldı yemliği. Bırak lan yesin hayvan. Bu çok tatlı ya. Buna bakar mısın ya? Bunun gözleri gözleri hasta. Oh yerim senin ağzından. Şu yıkanma faslını bitirseler bazıları ıslak kaldırmak istemiyorum. Yoksa kaldıracağım. Yavru yine yemini yiyor. Yavru tosbağa gibi. Bu yemlik olmasaydı o ölürdü. Daha büyük yemlikler var ya bizim burada. Bakın. Tospik. Buna da bunda da yiyor. Bunu küçük koydum ki yesin. Şu sarı kanat da hep yem istiyor. Bu var ya bu. Bu hep yem istiyor. O da alıştı yemliğe.
Güzellik, böyle bir güzellik bu da. Büyüyecekler arkadaşlar. Büyüdü. Büyüdüğü zaman bu yemlik işine son verecekler. Bak yavru yavaş yavaş dışarıdan yem yemeye başlamış. İlk gel <laughs> hediye gelmiş diye bunlar. Belki <laughs> iyi izleyiciler hatırlar. Şeker kanatta bir tane böyle küçük yavru. O yavru bu arkadaşlar. Eski videolarda var. Aman vermiyorlar. Şu yıkanma faslını bitirmem lazım. Bir kaldırayım mı size? Bakalım ne yapacaklar. Şöyle bir kaldıralım. Şşş, tam ıslak var mı arada? Bir bango uçumu yapalım ya. Çok zorlamayacağım. Kalkmayanlar kalkmasın, ıslaklar çünkü. Şöyle çekebilirsem. Evet. Gel gel. Evet geldiler. Bu da böyle güzel bir kısa bir uçum videosu olsun çünkü hayvanlar ıslanmış. Orada yerdeki sularda. Yavru hiç bırakmıyor. İki yavru. Başkası yemesin diyor, ben yiyeceğim diyor. Şimdi şunları şöyle bir çağıralım. Biraz yedirelim. Şöyle önümüzde bakalım neler çıkacak. Nasıl güzel görüntüler çıkacak ortaya. Şöyle atayım. Gel gel. Kümesin üstündekiler de yabancı gibi duruyor baksanıza. Arkadakiler. Bunlar da bango gelse herhalde anlamayız ha. Kolay kolay anlamam yani. Uzun sürer anlamam. Ya da hareketlerinden dolayı anlarsam anlarım. Buraya yabancılıyor ama böyle uysal bir kuşsa var ya, hayatta anlamam. Erkeğime bak. Bunlar görsel güzellik ya. Çok şey olmayabilirler. El ayakları düzgün olmayabilir ama görsel olarak güzeller yani. <clears throat> Zaten ben de el ayağı düzgünleri beslemem arkadaşlar. İstemiyorum öyle. Sıfır gaga bango bilmem ne. Yem mi yemiyor bilmem ne. Hiç sevmiyorum öyle tarz kuşları. Kuş kendi yemini kendi yiyecek abi. Hiç uğraşamam yani. Ben de üç tane prensip var. Kuş kendi yemini kendi yiyecek. Dışarı çıkacak. Uçacak. üç tane prensip abi. Kuş gün yüzü görecek. Kapalı kuş besleyemiyorum ben. Hiç, benim mesela içeride bir tane kuşum yoktur. Kendime ait. Koymam yani. Dışarıda benim kuşlarım. Dünyanın en güzel kuşu da olsa ben de uçacak. Giderse gitsin. Gidecek ki Kuş gitmesi lazım ki yani bu sirkülasyon dönsün, birileri yakalasın. Ya biri kaçıracak, biri yakalayacak. Bu devran böyle sürüp gidecek. Bugün ben başkasından yakalayacağım, yarın o benden yakalayacak. Böyle devran sürüp gidecek. Çok önemli değil yani. Bunları var ya şimdi yedirsek bütün gün var ya burada Allah put gibi duvarda duruyorlar. Ne yere iniyorlar ne aşağı iniyorlar. Acayip kuşlar ya. Kaçak geldiği zaman var ya bambaşka bir kuş oluyorlar. Minnak hiç durmuyor. Minnak yemliğin burada olduğunu biliyor ya şu küçük. Yedireceğim onu birazdan, tıka basa yapacağım. Ne yapıyorsun? Git yemliğin üstüne gel, şey telefonun üstüne gelme ne? Ben çok sıkıştırmıyorum kuşları arkadaşlar, bangoları. Çünkü gerek yok. Onlar benim gözümün zevkini yapsa bile yeter bana. Uçmalarına bile gerek yok halbuki ama ben de uçacak. Uçmayan kuş işimiz olmuyor bizim. Şu Bursa'dan aldım şunu, kırmızı kanadı boncuk yok ayağına. Ona da boncuk takayım. Yakalayan bilsin benim olduğunu, hemen götürsün satsın. <clears throat> Beslemesin yani. Yanlışlıkla bana geri gelir falan. Gelmesini istemiyorum yakalanan kuş. Benim olduğunu bilsin ki hemen satsın. Aa bu onun desin. Çünkü boncuklarımı ezbere biliyorlar. Arkadaşlar şu atmaca mı gidiyor? Vallahi atmaca gidiyor. Yukarıda kuşlara daldı. Daldı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hop alamadı. Geliyor. Ben vallahi hiçbir şey görmüyorum ama inşallah siz görüyorsunuzdur. Atmaca orada kuşlara dalıyor. Tepede sinekte kuşlar var. Şöyle iyice yakınlaştırayım. Belki görürsünüz. Vallahi ben hiçbir şey görmüyorum. Geliyor atmaca. Orada kuşları var, içinden geçti. <clears throat> Uçuyor orada. Aha, kral dalıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama yukarıda sinekte kuşlar var. Onların içinden geçiyor. Sonra kuşların sahibi diyor ki benim kuşum diyor kimse inmez, kesin atmaca aldı. Bazen doğru olabiliyor. Gerçekten de öyle oluyor. Zaten kuşların yüzde sekseninin kuşu kaçmıyor. yüzde doksanının atmaca alıyor arkadaşlar. Böyle de bir gerçek var. Kimse kuşunun kaçtığına inanmak istemiyor bu kuşçulukta. Benim kuşum hayatta kaçmaz. Niye? Kaçmaz abi o kuş. Ha, o kuş gittiyse atmaca aldı ya. Kimsenin kuşu doğal yollardan kaçmıyor ya da semtinden uzaklaşıp başka yerlerde kalmıyor. Herkesin kuşunu atmaca alıyor. Tamam, bunun yüzde yirmilik kısmı doğru da yüzde seksenlik kısmı yanlış aga. Kuş kaçıyor. Kaçmayacak kuş yok.
Ama yağmurda kaçıyor, ama karda kaçıyor, ama fırtınada kaçıyor, kuş kaçıyor. Kuş kaçar. He, ama atmaca alıyor. Atmacanın da aldığı doğru. Ama her kuşu da atmaca alamaz. Hepsine yetişemiyor ya. Yani düşün, Bayrampaşa'da yüz tane kuş kaçıyor. Herkes atmaca aldı. Yüzünde atmaca alacak hali yok. Bazıları yakalandı da. O kuş kimseye inmezdi. Ne oldu? Atmaca. Atmaca aldı ya. Ben kuşumu tanıyorum. Atmaca var ya. Yemin ederim yukarıda şov yapıyor ya. Bir çekebilsem çok uzaktalar arkadaşlar. Orada kuşlar sinekte kalmış. Şu martıların olduğu tam arasında atmaca var. Kuş var ya, neye uğradığını şaşırdı kuşlar. Kimin kuşlarıysa Allah rahmet yine daldı. Hop, alamadı yine, boşa çıktı kuş. Çok güzel bir hareket yaptı, geri geldi. Atmaca yine döndü. Yine daldı. Arkadaşlar kuşlar var ya perişan oldu. Hop. Aldım alamadım. Ben de göremiyorum ki. Neyse. Orası da çok bulanık zaten. Şöyle tutayım belki görürsünüz. Ama orayı var ya bitirdi bitirdi. Kimin kuşlarıysa geçmiş olsun. Almadıysa bile bayağı bir e, hırpaladı kuşları. Hem de güzel hırpaladı yani. Hala dalçık yapıyor oğlum. <clears throat> Bangoların da son durumu bu arkadaşlar. Biliyorum. Daha önce de söyledim yani. Elimden geldiğince bu tarz videolar atacağım. Yani bu arkadaşları göstereceğim size dedim. Yavaş yavaş sonlandıralım. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar yorumlar önemli, like'lar önemli. Yani video atmamızı istiyorsanız, bu işe devam etmemizi istiyorsanız lütfen sizlerden ricam like ve yorum atmayı unutmayalım. Yani siz like yorum atmayınca biz de yavaş yavaş acaba video çekmesek mi moduna giriyoruz. Sizlerden ricam like atmanız, yorum atmanız. Yani çok zor bir şey istemiyoruz. Yani biz bu kadar uğraşıyoruz burada. Oturuyoruz, kalkıyoruz. Her şey, her halimizi çekmeye çalışıyoruz. Sizlerden de yorum rica ediyorum lütfen. Ee, dediğim gibi abone olmayı unutmayalım. Abone olmadan bu videoya denk gelenler. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.